Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdolsun. Hayat birlikte güzel diyerek başlattığımız 2020 Ramazan ayı yardım faaliyetlerimiz çok bereketli geçti. Sadaka, zekat ve fitreleriyle Avrupa Yetim Eli'ne güvenip vekalet veren siz hayırseverlerimizden Allah Teala razı olsun. Türkiye'nin tam 20 noktasında dağıtılan gıdalar ile nicelerinin sevincine ortak oldunuz. Salgında evlerinde kalan büyüklerimizi unutmayarak belalara set oldunuz. Ne mutlu size ki verdiğiniz bayram harçlıklarınızla boynu bükük çocukları unutmadınız. Yüreğinizdeki cemre Afganistan'da gıda paketleri olup Hindu Kuş dağlarına baharı müjdeledi. Arakan'da Ramazan boyunca kurulan iftar sofralarında nice dua aldınız. Filistin'e binlerce gıda paketi, giyindirme ve iftar ile teselli oldunuz. Balkan ülkelerinde giydirdiğiniz yetim ve öksüzlerin de kucaklar dolusu selamları var size. Yemen'de gıda, giysi ve temiz su ile sevindirdikleriniz artık dünya ahiret sizin şahitleriniz. Çorbalardaki tuzunuz ve azminizle Batı Afrika'da, Mali'de oturuldu sofralara. Somali sokaklarında öksüz bir kız çocuğu yepyeni şefkatinizi giyiyor şimdi. Merhamet çınarınızın dalları bu sene unutulmuş Orta Afrika Cumhuriyeti'ne de eğildi. Rabbim hayırlarınızı kabul buyursun ve gecesini gündüzüne katarak çalışan Avrupa Yetimeli gönüllülerinden de Allah razı olsun.